Atölye İzmir Grafik Okulu yeni dönem kayıtlarımız başladı. Grafik tasarım alanı görsel yeteneğe dayalı bir alan olduğu için yetenek sınavıyla öğrenci almaktayız. Kişiye özel kariyer planlaması, danışmanlık ve yetenek sınavı için lütfen randevu alınız. Yaşadığımız dijital çağda grafik tasarımın önemini kavrayan genç yetenekleri Atölye İzmir'e bekliyorum. Grafik Okulu içeriğinde kara kalemden başlayarak Adobe Photoshop, Illustrator ve InDesign, Adobe XD ve Premiere gibi programlara kadar hem basılı medya hem de hareketli medyaya yönelik uygulamalar yapacağımız bir içeriğe sahip. Görsel sanatlar ve dijital sanatlar alanında kendini yetiştirmek isteyen genç yetenekleri Atölye İzmir'e bekliyorum.